Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben Pro Kaan, yani normal adım Kaan. Bugün <clears throat> sizlere şey göstereceğim. Küçük insan nasıl olunur? Allah, nereye girdik ya? Şimdi Marketplace'e giriyorsunuz. Küçük nasıl olacağız onu göstereceğim. Buraya free yazacaksınız. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Hani bizim alamadığımız mini plush vardı ya. Bak onun adamı çıkmış. Yani bunu hemen alın. Belki Robux'lu olabilir sonra da. Ben mesela bu beyaz donluyu aldım. Şimdi siyah donluyu alalım. Bunu görünce çıldırdım yani. Robux'um yok gibi de. Sıfır yazıyorum. Hayret. Lan ayaklarım içeride kaldı. Bak oldu bir dakika. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, öyle olur öyle şeyler. Ha, Roblox'a çıkıp girdim. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar bunu görünce çıldırdım çıldırdım. Baksana mini ben mini ben. İki tane var. Bak demiştim beyaz donluyu aldım diye. Vallahi çok iyi. Ben size söyleyeyim. Neyse videomuz bu kadardı. Bay bay.